Umarım işe yarar Elif. Ama bunun için önce onu bulmamız lazım.
Oo, Salih Hoca'yı bul, buraya getir, ailelerle konuştur. Vaktimiz yok. Bence hemen gidip arayalım.
Bence sesimizi duyup gelecektir.
Üzgünüm Elif. Ama babamın geleceğini zannetmiyorum.
Onu şu an göremezsem tekrar görebileceğimi sanmıyorum. Çünkü bizimkiler taşınmaktan bahsediyorlar. Şehirdeki okula yazdıracaklarmış.
Sen gene iyisin. Benimkiler beni yatılı okula verecekmiş. Türk filmi gibi ya.
Bence sen de iyisin. Bizimkiler beni teyzemin yanına gönderecek. Teyzem pislik olmasın diye eve hayvan sokmuyor ya. Çiçek bile almıyor. Ben orada ne yapacağım?
Çok üzgünüm çocuklar. Keşke sizi bir arada tutabilmek için elimden bir şey gelseydi. Belki Salih hocanız ayrılacağınızı duyup bir şeyler yapar diye düşündüm ama o da olmayacak gibi.
Arkadaşlar! Arkadaşlar kurtulduk! Kurtulduk!
Adam on saniyede oksijeni tüketti ya. Ağaçlar senin yüzünden daha fazla mesai yapacak. Sinan sakin, ne oluyor?
Allah'ım güzel bir şeyse tam vakti. Ben hazırım, hadi söyle.
Durun bir soluklansın.
Hadi söyle.
Ne bu?
Alp oyunları.
Ülke çapında gerçekleştirilecek Türk Oyunları turnuvasında geleneksel okçuluk, alp dövüşleri, menzil atışı, mas güreşi, mangala,
Kazanan takım uluslararası oyunlara gidecektir.
Harika haber bu.
Evet. Çok iyi bir haber bu. Çok iyi bir şey. İnşallah kazanırız ya.
İnşallah.
Ama bizim takımımız yok.
Üstelik Temrenli'den ayrılıyoruz.
Sinan, niye bizi boşuna heveslendiriyorsun kardeşim ya? Hangi evrende yaşıyorsun sen? Mavi bitti bitti.
Arkadaşlar, bakın bu bizim için çok güzel bir şans. Ailelerimizi kazanacağız diye ikna ederiz. Daha sonra da bizi affederler. Ya bir düşünsenize.